Herkese tekrar merhabalar. Transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdüren Beşiktaş, forvet için gündeme sürpriz bir isim getirdi. Ciro Immobile'ye partner arayan siyah beyazlı ekip, Galatasaray'ın kapısından dönen Norveçli Erik Botheim'i gündemine aldı. Beşiktaş, forvet arayışlarına devam ederken, 24 yaşındaki oyuncu Bodo formasıyla dikkatleri çeken Botheim, daha sonra Rus ekibi Krasnodar'ın yolunu tuttu. Krasnodar ile olan sözleşmesini savaş nedeniyle feshettiğini ve Salernitana'ya geçiş yaptığını açıkladı. 1.87 boyundaki Norveçli golcü şu anda Malmö takımında oynuyor. Kariyerinde 178. maçına çıkan Botheim, toplamda 48 gol ve 25 asistlik bir performans sergiledi. Siyah beyazlıların Immobile'yi hem alternatif oluşturabilecek hem de İtalyan forvetle yan yana oynayabilecek bir isim olan Erik Botheim için görüşmelerine en kısa zamanda başlayacağı bildirildi. Daha önce Galatasaray'ın düşündüğü Krasnodar'dan sözleşme feshiyle ayrılan Norveçli futbolcunun bonservisi elindeydi. Ancak Galatasaray, Rus ekibinin genç golcüyü dava etme ihtimaline karşı transferde geri adım atmıştı. Yönetim hukuki sorun yaşamamak adına transferden vazgeçip Botheim de yönünü Salernitana'ya çevirmişti. Burada da çok güzel işlere imza atan Botheim, hızlı, çevik, güçlü olmasının yanı sıra uzun boyunun avantajını kullanarak kafa golleri atmasıyla da dikkatleri oldukça üzerine çekiyor.